Asıl korkuları Bağımsız Türkiye Partisi'nin elinde bir model var. Eğer Hüseyin Baş insanımıza faizsiz bir ekonomi sistemi var olduğunu öğretirse millet bizden bu kadar trilyonlarca dolar faizi niye ödediniz hesabını soracak. Hüseyin Baş bu ülkenin yeraltı madenlerini tek tek sıraladı, açıkladı. Eğer millet buna inanırsa millet bize bu madenleri niye başkalarına peşkeş çektiniz hesabını soracak. Hüseyin Baş yargının bir avukat, hukukçu olması nedeniyle yargı bağımsızlığının tek tek ilkelerini açıklıyor, her ortamda dile getiriyor. Millet buna inanırsa bize hani siz Adalet Partisi'ydiniz hesabını soracak. Hüseyin Baş Büyük Ortadoğu Projesi'nde kimlerin hangi görevlerde olduğunu anlatıyor. İktidarın Suriye, Irak, Libya, Kıbrıs, Ege, Akdeniz, Karadeniz, Rusya, Kafkasya icraatlarının, dış politika adımlarının yanlış olduğunu anlatıyor. Sonuçlarını ortaya koyuyor. Eğer millet buna inanırsa bizim dinci ve milli kimliğimiz sorgulanacak da gibi daha nice korkular var. Yani bu sadece basit bir hakaret olayı değildir. Bu doğrunun sesini kesmek, haklı olanı susturma davasıdır. Bu davanın açılma sebebi de budur.